Salgın nedeniyle istihdam ve iş kaybı 13 milyon düzeyine ulaştı. Geniş tanımlı işsizlik ve istihdam kaybı oranı %39'a ulaştı. Ücret kaybı yaşayan DİSK üyesi kadınların oranı erkeklerden daha fazla gerçekleşti. Kadınların %47,7'si, erkeklerin %34,2'si ücretini, fazla çalışma ücretini veya sosyal ödemelerini eksik aldığını veya hiç alamadığını belirtti. İşçilerin %25'ten fazlası borçlarının arttığını belirtirken %19,4'ü kredi kartının sadece alt limitini ödeyebildiğini söyledi. DİSK üyesi işçilerin %27'si, özel sektör işçilerinin yarısı İşkur'dan ödenek almıştır. İşçilerin %23'ü kısa çalışma ödeneği aldığını belirtmiştir. DİSK üyesi işçilerin %92'si İşkur dışında hiçbir yardım almadı. İşçilerin %29,4'ü kendilerinin veya arkadaşlarının Covid-19'a yakalandığını belirtti.